Abdullah Öcalan yakalanıp Türkiye'ye getirildiği gün ben soran bana dört e, televizyon, üç radyo, iki de gazeteye tabii asılamayacağını, beş sene sonra da siyasi partinin başına geçeceğini söylemiştim. E, Abdullah Öcalan'ın.
Öcalan, evet, hatırlıyorum.
Bunlar hepsi yayınlandı o zamanlar. Şimdi e, Vatikan'la bağlantısını biz bunun çok önceden biliyorduk. Yani iki defa mektup yazmıştı. İkinci mektubu özellikle gündemdeydi.
Hı hı. Hı hı.
Orada kendisinin Hristiyanlığa çok yakın olduğunu ve e, Kürt hareketini gerçekte Türk ve Müslüman barbarlığına karşı Hristiyanların ileri karakolu gibi, mealen söylüyorum, gördüğünü anlatmıştı ve demişti ki biz işte kendi inanç sosyalizm çerçevesinde Türk barbarizmine karşı savaşıyoruz ama bu Türk barbarizmi Mehmet Ali Ağca gibi bir adamı size gönderip öldürtmeye kalktı. Benim doğduğum şehir ise Türk barbarizminin merkezi olan Malatya'dır ve Battal Gazi en çok Hristiyan öldürmüş adamdır gibi böyle abuk sabuk bir mektup Papa'ya yazdı.
Evet. Hı hı.
Papalık ondan sonra büyük bir kampanya başlattı Türkiye aleyhine. Yalnız şunu söyleyeyim ben, Abdullah Öcalan'ın asılması mümkün değil.